Karabuğdayın yararları nelerdir? Karabuğday besin değeri ve kullanım alanları. Diyet listelerinde mutlaka yer alan protein değeri yüksek olan karabuğdayın yararları nelerdir? Gluten içermemesi sebebiyle özellikle çölyak hastalarına önerilen karabuğday vücut sağlığı için oldukça yararlı bir besindir. İşte karabuğdayın besin değeri ve bilinmeyenleri. Besin değeri yüksek, kalorisi oldukça düşük olan karabuğday tam bir karaciğer ve bağırsak dostu. Yüksek protein içeren ve uzmanların diyet olarak tüketilmesi gerektiğini söylediği karabuğdayın yararları saymakla bitmiyor. Yüzyıllardır Asya ülkelerinin mutfaklarında sıkça tüketilen karabuğday Avrupa ve diğer ülkelerde popülerlik kazanmaya devam ediyor. Sıklıkla süper besin olarak adlandırılan karabuğday besin maddeleri ve antioksidanlar ile doludur. İşte karabuğdayın bilinmeyen tüm yararları. İçerisinde bulunan bileşenler ve antioksidanlar sayesinde kolon kanseri, göğüs kanseri gibi hastalıklara karşı koruyucu görev üstlenir. Karabuğdayların protein değeri oldukça yüksektir. Et yerine yiyebileceğiniz besinlerden biri olan karabuğday aynı zamanda lif oranı çok yüksek olduğu için sindirimi de çok kolaydır. Böylece sindirim hastalıklarına da iyi gelir. Karaciğer dostu olan karabuğday, karaciğere türlü faydalar olan kolin maddesince zengindir. Fosfor, demir, magnezyum ve potasyum içeren karabuğday yüksek tansiyon ve kansızlığın giderilmesinde oldukça etkilidir. Özellikle demir içeriği diğer tahıllara oranla daha yüksektir. Yüksek lif içeriğinden diyet yapan kişilerin listesinde ilk yer alır. Aynı zamanda uzun süre tok tutar ve gün boyu vücudun enerji seviyesini yükseltir. Böylece diyet yaparken yorgunluk ve stres gibi rahatsızlıklara yakalanma riskini azaltır. Karabuğday, fonksiyonel gıdalar hastalık oluşma riskini azaltan gıdalardır. Karabuğday, çölyak hastaları ve glutensiz beslenenler için oldukça uygun bir besindir. Gluten içeren tahılları glutensiz besinlerle değiştirerek şişkinlik, kabız ve ishal gibi sorunlarla başa çıkabilirsiniz. Karabuğdayın içerisinde bulunan B bir, B üç, B beş ve B dokuz vitaminleri sayesinde sağlıklı bir cilt ve güçlü saçların oluşmasını sağlar. İçindeki rutin maddesi sayesinde kırışıklıkları önler. Keratin, tırnak ve saçların temel bileşenidir. Karabuğday, keratin üretimi için gerekli amino asitleri içerir. Saçların kolay uzamasını sağlar. İnsülin direncini kırar. Magnezyum içeriğiyle insülin dengesini sağlar. Diyabet hastalığı ve insülin direncine iyi gelir. Bir fincan pişmiş karabuğday yüz elli beş kalori, altı gram protein, bir gram yağ, otuz beş gram karbonhidrat, beş gram lif, sadece bir buçuk gram şeker, seksen altı miligram manganez içerir.